Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi biz geldik ya Giresun'a. Şimdi Dünür dedi ki ben seni dedi bu kadar gezdirdim gezdirdim. Yeter dedi. Şimdi çalışacaksın dedi. Ben de şimdi çalışmaya başladık arkadaşlar. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Dur şunları bir üstüne koyayım. Bu ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kuru fasulye. Şimdi yiyip içtik gezdik ya. Onlar hepsini geri vermemiz lazım. Abo.
Yani bu bizim buranın Çamoluk'umuzun beyaz altını yani.
Bu mu?
Tabii.
Arkadaşlar fasulye. Şimdi kaç gündür gezdik ya. Şimdi yapın. O kadar iyi ki. Şimdi bu sepeti de taşıyacağım. Bir de o var.
Menevşe abla, sepeti götürebilir misin?
Sen ben ne sandın Adem abi?
Hem artık yani.
Ha, sen öyle sandın ne? Ha. Sen öyle sandın ha? Ben bunu götüremeyeceğim. Sen öyle mi sandın? Abo.
Götürürsün değil mi? Onda ne var ki götürmeyecek ya? Ay maşallah.